Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Skyblock'a evet devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün e, otomatik otomatik şeker kamışı farmı yapacağım. Artık buradakilerden gına geldi. Gördüğünüz gibi bayağı da büyüttü. Şuraya da iki kat ekledim arkadaşlar. Kakao farmımız da çalışıyor zaten. Gördüğünüz gibi bu kadar var. Bu kaktüs farmımızı da gösterelim size. Bu kadar da var. dokuz bin altmış beş T L gibi bir paramız var arkadaşlar. Bir dahaki bölümde şu bölgeden bir tane spawner alacağız. Ee, on beş binlik bir tane spawner görmüştüm. Ee, nerede? Bu muydu? yirmi bin diyor. Burada çok fazla şeyler var da bunlar şimdilik bize göre fazla. Tarlamız da artık büyümeye başladı. Güzel bir şekilde. Şimdi bugün şeker kamışı farmı yapacağım. Ee, çünkü şeker kamışı iyi para ediyor. O yüzden. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört blok geliyoruz. Bunun arkasından da taş blok geçiyoruz ya da farklı bir blok geçebilirsiniz. Böyle yapıyoruz. Bunları böyle yaptık. on dört blok geldik. Tamam, şimdi bu buralara e, nerede? Pistonum yok. Piston. Piston. Ha, on dokuz tane pistonumuz var zaten. Şimdi şöyle, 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 şöyle yapıyoruz. Tamam, şimdilik burayı salıyoruz ve şöyle yapacağız. Bakın şimdi şuraya bir taş koyayım. Büyük ihtimalle burası şöyle olacaktı. Şöyle yapacağız. Bir blok böyle koyacağız. Şuraya bir tane fırın. Buraya da e, yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Evet. E, ben geliyorum arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nasıl yapıldığını hemen bir baktım geldim. Bu arada umarım sesimi kaydediyordur. Çünkü kaydetmesi önemli. Aynen, şu an kaydediyor. Şimdi arkadaşlar yanlış yapmışız biz. İlk baştan yanlış yapmışız. Yani burayı yanlış yapmamışız da burayı yanlış yapmışız. Şöyle bunu buraya koyuyormuşuz. Sonra ocak koyuyormuşuz. Yani fırını buraya koyuyormuşuz. Sonra buraya toprak koyuyormuşuz. Doğru yaptığımız gibi. Ve bunlardan bunları böyle yapıyormuşuz. Şu şekilde olacak. Şuraları kırabiliriz şu anda. Ee, bir, bir yukarıya bakacağım. Dur şöyle koydum. Tamam. Sonra arkadaşlar bunları böyle çeviriyorsunuz. Şöyle uzatabiliriz. Uzatabiliriz oldum. Ee, böyle uzatıyoruz, uzatıyoruz, uzatıyoruz.
Uzattık, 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 uzattık. Tamam, yani başka türlü de yapabilirsiniz. Umarım üzerimde taş vardır. Yok. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bende taş kalmadı arkadaşlar. Video dışında A F K bir türlü bırakamadım şuraya. Ve şu an taşım yok. Evet, taşımız kalmadı. Ne yapacağız? Taşımız yok. Evet. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Oğlum bir blok bari mi? Oğlum ne biçim bir ping yedim. Bir blok bari mi yok ya? Cam kullanmayacağım. Kum kullanayım bari. Ne yapayım? Tamam, kum kullanacağım. Blok olarak kum kullanıyorum ya. Şimdi e, buraya arkadaşlar kızıltaş karıştırıcı yerleştiriyoruz. Yanlış koydum. Şu toprağa bakacak şekilde koyuyoruz. Şunun içine on dört tane, buna bırakamıyor muyum? Buraya bırakalım. on dört tane bildiğim kadarıyla şeker kamışı bırakıyoruz. Umarım doğru yapıyorumdur şu an. Ee, bu arada taşım kalmadığı için burayı neyle çevireceğiz? Evet, çok güzel soru. Tahtayla çevirelim. Ben video dışında kasarım. Sonra burayı ben düzeltirim video dışında. Şu anlık tahta dizebiliriz. Daha değişik bir görüntü katarım. Şöyle yaptım. Şimdi buraları nasıl koyacağız? Çünkü şeker kamışını ekmek için ne lazım? Duyuyorum. Duydum. Su lazım. Evet, su lazım. Ama bunda bu şeker kamışlarının sistemi çalışması için bir dakika, şu an çalışıyor mu acaba? Gerçi pis, e, kızıltaş döşemedim. E, şimdi bunları böyle bırakıyoruz. Bu akadi. Bu arada arkadaşlar hemen telefondan açayım bari onu. Çünkü hatırlamıyorum. Şöyle sesini de kısalım. Tamam. Telefondan izleye izleye yapalım. Ee, tamam. Evet, şu anda arkadaşlar ee, şu ana kadar her şeyi doğru yapmışız. Ee, Kızıltaş'ı da doğru yapmışız. Evet. Evet. Ha, yanlış yapmışız. Bir dakika. Şu bölgeyi yanlış yapmışız. Kum. Şöyle. Bu böyle değilmiş. Nasıl olduğunu anladım. Bunu kullanmayacağız şimdilik. Şöyle bırakacakmışız. Yanlış oldu gene ya. Heh, böyle bırakacakmışız. Bakın çalıştı. Şu an çalıştı. Niye çalıştı hakkında çok bir fikrim yok. Ee, şimdi niye atladım tekrardan orayı bilmiyorum. Tamam, tekrardan izlemeye devam ediyorum. Tamam. Ben yaptığı gibi yapayım da. Ben de videodan izliyorum çünkü hatırlamıyorum nasıl olduğunu. Şöyle arkadaşlar, buraya redstone, buraya redstone, buralara redstone'ları döşüyoruz. Şuraya bir yenileyici koydu.
Ve sonradan devam ediyor. Şuraya da bir tane yenileyici koyalım biz. Ee, şöyle şöyle tamamdır. Şu anda oldu gibi. Şimdi kontrol ediyor, kontrol ediyoruz. Şöyle şeker kamışlarını kıralım. Elime gel, tamam. Bunları çalışması için böyle diktiğimiz zaman bakın oldu, gördünüz mü? Şu an çalışıyor burası. Ama şu an çalışmadı. Niye? Aa, ping oldu çünkü. Of, çok fena ping oldu. Bu sistemi çalıştırmak için çok fazla ping harcıyoruz. Ha, geri geldi gelelim. Niye olmuyor lan? Az önce oldu. What? Az önce doğru düzgün bir şekilde çayda. Burayı da zıplatmış. Dur bakayım, videoda gösterir. Anladım arkadaşlar niye olduğunu. Oraya kum koyacağız. Olay şu bakın. Ee, abi yemek ya, aç. Bu arada arkadaşlar event olmuş. Ben videoda değilken. Ben dışarıdaydım. Bilgisayarı çık bırakıp gittim bari şu ekinler mekinler büyüsün diye. Ye artık şunu ye. Allah kahretsin. Şimdi bakalım. Bakın şimdi koyacağım ve şuradaki kuma dik- dikkatlice bakın, tamam mı? Zıpladı, geri indi. Geliyor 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 geliyor. Burada huni olması lazım. Şu bölgeye huni koymamız lazım. Şuralara. Ve şuradan da gelmesi lazım şimdi. Şöyle kırıyoruz. Buraya chest koyacağım. Diğer taraflara da huni koyabilirim. Bu arada artık telefonda durdurabilirim. Şöyle buraya tahtaları koydum. Açıl artık. Abi niye bu kadar çok ping var ya? Hadi. Ha, açıldı. Şunu alıyoruz. Buradan bunu da alıyoruz. altmış dört tane huni aldım. Burayı yap- yaparken sürekli hunim bitiyordu. S- sinirlendim. altmış dört tane aldım. Hiç bitmiyor artık. Şimdi. Hayda, burayı nasıl yapacağız? Şunları kıracağız. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ondan sonra şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Evet, şu anda hazır durumunda arkadaşlar. Yani şuradan attığım bir şey. Ee, şimdi tabii bu birazcık sıkıntılı. Attığımız zaman bakın şöyle göstereyim. Buraya atıyor. Yani o yüzden bu bölgeyi de kapatmamız lazım. Bir katman daha çekiyoruz. Şu an niye çalıştı bir fikrim yok. Bir katman daha çekiyoruz. Burası tahtayla kalabilir aslında. Çünkü pistonlarla birlikte güzel gözüktüler.
Çok da önemli değil burası. Zaten bize farm yani. Şimdi e, şuradan bir tane şeker kamışı atayım. Atamadım. Attım. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Buraya gir artık. Niye girmedi? Hah, girdi. Bakalım. Gelmiş gördüğünüz gibi. Yani birazcık lag oldu. Bakın zaten çok lag var ya diyor. Evet, gerçekten inanılmaz derecede fazla lag var serverda. Değişik. Neyse, çözerler herhalde bunu bir, bir seneye. Bir, bir senede de zaten. Neyse, şimdi, şimdi bunları kırabiliriz artık. Bunlar önemli değil. Yani burada da geliştirmek önemli de. Daha fazla para kazanmak için zaten çok önemli değil artık buralar. Bunları kırdım. on altı tane elimizde var. Bakın sistemimiz gayet güzel. Şu arkadaki kumları da kızı kırabiliriz artık zaten. İlk başta toprak koyarak toprağa bir tane vurdu piston, havada kaldı toprak. Yanlış oldu. Bu arada açlıktan var ya, öleceğim. Şurada da yemeği yemiyor, gıcık etti beni. Hah, yedi, Allah'a şükürler olsun. Şimdi şöyle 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 dizdiğimiz zaman bunlar büyüdüğü anda tak gelecekler, buraya düşecekler. Hatta ben buraya bir katman daha çıkayım, ne olur ne olmaz. Bakın her koyduğumda çıkıyor çünkü orası da pistona bağlı. Ee, buraya cam da döşeyebilirdik. Dışarıdan güzel gözükmesi için. Cam döşemedim. Niye bilmiyorum bu arada. Tamam, böyle bir tane bölge yaptık. Güzel gözüküyor yani şu an. En azından şu an gayet güzel gözüküyor diyeceğim de ne oluyor lan? Heh. Tamam, şu an düzeldi. Şöyle de gelip bakabiliriz. Şuraya koyalım. Başka tahtam yok üzerimde ya. Nasıl bir fakirlik ya. Video dışında şuraya birazcık kazmam lazım. üç dört stack. Şimdi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.